Son haftalarda bizim e, kilisenin dua toplantısından çok teşvik alıyorum. Onu sizinle paylaşmak istedim. E, yani teşvik aldığım konuyu çok e, dualarımızın cevaplarını gördük değil. Aslında dualarımızı çok cevaplar gördük. Gerçekten. E, yani hasta olan bir birisine iyileşiyor. E, bir sürü şeyler. Yani kan değerlerini e, yüksek çıkmıştı, birisi yaşı giremedi ve daha kontrolü gitti, kan değerlerini düşmüştü biz dua ettiğimiz için. Ama asıl teşvik aldığım konusu o değil. Aslında kardeşlerin ruhunu bir araya gelmek isteği ve dua etmek isteği benim için büyük bir teşvik oldu. Benim için daha çok dua etme isteğini de uyandırdı. Son haftalarda Firuz abi bile birkaç e, imanlı olmayan arkadaşlarını da yazıyor. Bu akşam bizim dua toplantımız var. E, dua isteğiniz var mı? Ve gerçekten o benim için inanılmaz bir teşvik. Hiç aklıma gelmemişti, itiraf edersem. Ve aslında geçen hafta ateist olan birisi bir dua istekte bulundu. Ee, yani büyük bir teşvik. Ee, yani biz daha önceki e, umudumu Rab'be bağlıyorum ilahisini söyledik. Pardon, buradan kapandı, ayeti okuyacaktım. Ee, buradan bir ayet var ki Tanrı'nın önünde güvenimiz şu ki onun isteğine uygun ne dilersek bizi işitir. Her ne, her ne dilersek bizi işittiğini bildiğimize göre ondan dilediklerimizi aldığımızı da biliriz. Umudumuzu Rabbi bu şekilde bağlıyoruz dua toplantımızda. Asıl olarak size de bizi katılmanızı teşvik etmek istedim. Yani ondan sonra belki ne düşünebilirsiniz ben bunu söylerken diye düşündüm. Belki iki saat nasıl dua edebilirim, nasıl gelirim falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Kardeşler, biz iki saat boyunca dua etmiyoruz. İlk önce geliyoruz ve normal bir sohbet gibi nasılsınız, haftanız nasıl geçti, e, hatırımızı soruyoruz. Ondan sonra inanılmaz güzel bir ikram var. Özellikle bazı kardeşlerimizin evindeysek bir şey hazırladılar bizim için. Bir şey yani ruhsal beslenmeye önceden bedensel beslenmeye yapıyoruz. Ondan sonra kutsal kitaptan bir bölümü bakıyoruz. Oradan konuşuyoruz. Ondan sonra dualarımızı geçiriyoruz. O yüzden iki saat dua çok uzun diye düşünüyorsanız ondan korkmayın.
Ee, belki şöyle düşünüyorsunuz, ben çok iyi dua edemiyorum ya, o yüzden dua etmek, gelmek istemiyorum. Kardeşler, iyi haberim var sizin için. Hiç kimse birbirlerine puan vermiyor dualar için. Hamdolsun, çünkü görüyorsunuz ben R harfini yuten bir İngiliz olarak doğru dürüst bazen e, ne söylemek istediğimi bulamıyorum falan. Ben böyle bir şekilde dua edebilirsem, sizler Türk olarak ana dili olanlar çok akıcı, çok daha akıcı, çok daha güzel dualar edersiniz. Ama önemli olana Rab'be isteklerimizi açıklıyoruz. Belki diyeceksiniz ki ama genellikle Kurtköy Yenişehir'de oluyor ya, oraya gelmem zor oluyor ya. Tamam, aslında oradadır çünkü katılanlar genellikle oradadır. Evinizi açmak isterseniz mutlaka mutlaka kardeşler seve seve size geliyor. Ee, Firuz abi her hafta arabayla Pendik'ten gider, bir sürü insanlar toplaya toplaya gider. Ee, o yüzden Firuz abiyle konuşabilirsiniz. Ama fark ettiniz mi? Link, link yolluyor e, Monica. O yüzden evinizden çıkmadan bile katılabilirsiniz bize. Ee, yol problem olursa. Ve belki yani saat yedide çocuğumu yatırıyorum ya da ancak o saatte e, işten dönüyorum, yemek yiyorum falan, saat yedi yetişmek zor falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Problem yok. Yedi buçukta Google Meet'e katılabilirsiniz ya da sekize doğru bile katılırsanız eminim ki hiç kimse neden geç kaldı diye düşünmez. Tam tersine katıldığınız için herkes seviniyor olacak. Aa bak şey geldi falan. E, ve hatırınızı soracaklar, güzel güzel de geçer falan. O yüzden benim çok teşvik aldığım bu toplantıya sizin de katılmanıza hem dileğim var hem de sizi teşvik etmek istiyorum şimdiden.